Siz de hoş geldiniz.
Ben toplu ulaşımda 90 dakika konusunun tekrar uygulamaya koyacağımızı, öğrenciler için de 120 dakikayı uygulamaya koyacağımızı söylemiştim. Büyükşehir Belediye Başkanımız, mevcut Büyükşehir Belediye Başkanımız bugün 120 dakikayı uygulamaya koyacağını söyledi. Biz mutlu olduk. Bir vaadimiz 1 Nisan gelmeden gerçekleşmiş oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi çağrıda bulunuyorum. Şimdi çağrıda bulunuyorum. Su ücret tarifelerinde %50 indirim 1 Nisan'dan itibaren yapacağımızı söylemiştik. Şimdi İzmir Türkiye'deki suyu en pahalı kullanan şehir. O zaman 1 Nisan'ı beklemeye gerek yok. Gelin bugünden su ücret tarifelerinde de %50 indirime gidin. Bunu da mevcut yönetimde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde, Genel Başkanı'nda versin talimatı Büyükşehir Belediye Başkanı'na. Büyükşehir Belediye Başkanı adayı da zaten benzer şeyler söyledi. Bu konuda da hamleyi yapsın. Biz de artık bu konuda kampanya dönemi boyunca herhangi bir talepte ve istekte, vaatte bu sayede bulunmamış olalım.
Evet. Çekiyorum başkanım.
50 bin tane sosyal konut üreteceğiz. Bu şehrin orta gelirleri ya da bir alt gelir grubu konut ihtiyacını giderme mecburiyeti var. Ve biz İzmir Konut AŞ kurmak suretiyle 50 bin tane sosyal konutu ve burada da çok net bir şekilde söylüyorum, 5 yıl İzmir'de oturma, ikamet etme şartı arayacağız. Niye? Çünkü biz İzmir'in içindeki kardeşlerimizi ev sahibi yapmak durumundayız. Yeni evlenen çiftlere, şehit yakınlarına, engellilere öncelik tanıyacağız. Ve orada inşa edeceğimiz konutlarla aslında şehre bir nefes aldırmış olacağız.